Gene bir atölye gününde video çekiyoruz. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ama sessiz almıştık biz bunu. Dur dur. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fizik Bar Jel'i tanıtacağız. Bar Jel'in nasıl uygulandığını göstereceğiz. Şu şekilde gidonun alt tarafına sarıyoruz. Üstüne sargıyı saracağız. Ağırlıkta konfor için kullanılıyor. Biz gravel bisikletlerde, yani gravel'da kullanacağız bunu. Hem titreşimi ve absorpsiyon alması açısından hem de biraz daha konfor açısından. Gidonu biraz daha genişlettiği için tutuş açısı da bayağı rahat oluyor. Bunun da üstüne Brooks'un sargısını saracağız. Rubber sargısını. Konforu iki katına çıkarmayı planlıyoruz. Hadi başlayalım. Bu işleme başlamadan önce eski gidon sargımızı söküp alt tarafını güzelce temizleyip SDI'larımızı doğru konuma getirip ondan sonra yaparsak daha sağlıklı olur. Çünkü her seferinde aç kapa fırsatımız olmuyor. Ben biraz sabırsız davrandım. Bunu sizden önce kestim. <laughs> Şu şekilde koyuyorsunuz. Zaten bakın SDI'nin üstüne gelmeyecek. Gelirse bu sefer bu kapak kapandığında, hookların olduğu yer kapandığında tam kapanmayacak. Çünkü üstünde bunların delikler var, oturduğu yerler var. Bu şekilde oturtuyorsunuz, bakıyorsunuz. Aa, evet, şu şekilde. Gidon sargısının dışına gelmeyecek şekilde zaten ayarlamanız gerekiyor. Sargının ortalama nerede bittiğini az çok ona göre ayarlarsınız. Şu şekilde kesilmiş haliyle ben göstereyim. Makasla kesebilirsiniz. Zaten yumuşak bir malzeme. Açarken çok fazla sündürmeyin. Yavaş yavaş açın. Jel özelliğini yitirmemesi için. Bu şekilde yapıştırıyoruz. İkinci parçamız da bu şekilde. O da şuraya denk geliyor. Bunu montajını yapmadan önce bir tutuş açınıza bakın. Nerelerden daha çok tutuyorsunuz. Benim tutuş açım burası ve şurası. Elimin ağırlığa bindiği yer genelde burası oluyor. Buradan sadece vites değiştireceğim zaman daha çok tutuyorum. Kalanını da bu şekilde tutuş sağlıyorum. O yüzden bakıyoruz. Mesafemiz güzel. Ben bunu buradan başlatacağım. Burada da etkilememesi için sargımın son kısmını biraz içeriden keseceğim. Yani şuralardan keseceğim. Tekrar bir ölçelim. Evet.
Bu şekilde. Yine şu şekilde açıyoruz. Çok esnetmeden. Çok dokunmamaya çalışın. Biraz yerin bant kısmı kalkıyor. Elinizden geldiğince. Evet. Önce orta taraflarını yapıştırıyoruz. Yavaş yavaş içe doğru. Evet, bu şekilde. Zaten elinizi koyduğunuzda konforu hissedeceksiniz direkt. Bu taraf tamam. Şimdi yan tarafa geçelim. Brooks sargılarda tapa gidona çok zor giriyor. O yüzden biz böyle bir işlem yapıyoruz. Şuralardan şu şekilde biraz kesiyoruz. Tapanın esneme mesafesini arttırıyoruz bir nevi. Keserken dikkatli olun. Maket bıçağı bir anda kayabiliyor. Bu şekilde. Alttan işlemimiz bitti. Şimdi sargı işlemine geçeceğiz.